Selamun aleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir site önereceğim. Çiftlik bank dolandırıcılığı. <laughs> Biliyoruz değil mi hepimiz Tosun'u? Arkadaşlar tam da ona benzer bir site ama korkmanıza veya şüphe duymanızı gerektiren hiçbir şey yok. Yatırım yapmayın lan. Bu kadar basit. Yatırım yok. Yapma, paranı al, işine bak. Arkadaşlar Coin Farm biliyorsunuzdur. Çok meşhur. bir buçuk iki kaç olmuş? on sekiz. on sekiz aydır şu an açık olan bir site. Aslında bir coin sitesi ama bu Bitcoin madenciliği olayını buradan adamlar çiftlikte hayvan yetiştirerek kazanım sağlıyor sizlere. Yani siz bir nevi çiftliğinizde para kasıyorsunuz, coin kasıyorsunuz. Aslında Bitcoin madenciliği yapmış oluyorsunuz. Hem de çevrim dışı. Ya gir günde bir kere iki kere gir. dört saat beş saatte bir altı on saatte bir gir. Yumurtalarını topla çık ya, bu kadar basit. Arkadaşlar referans olayı olduğu için benim size yorumlara verdiğim linkten siteye kayıt olursanız bana bir dolar, size iki dolar para geliyor. Yani referans olayı, arkadaşını çağır olayı olduğu için sitede madenciliği arttıracakları için bana bir dolar para veriyorlar, size de iki dolar para veriyorlar. Oyuna başlar başlamaz zaten iki dolar parayla başlıyorsunuz. Şimdi hemen sizlere oyunu anlatayım. Üst kısımda gördüğünüz yüz beş nokta on altı olan kısım sizin oyun paranız. Oyun paranız. Bu parayla buradan kuş satın alıyorsunuz. Ben şimdi kayıt olduğum için, daha şimdi oldum. Kendime, aha benim kuşlar burada. Yeşil ve e, sarı kuşu aldım. Tamam mı? Satın aldım. Bunlar sürekli yumurtluyor, yumurtluyor. Buradan yumurta deposuna geliyorsunuz. Buradan sürekli yumurtalarınızı topluyorsunuz. Girin abi, beş saat altı saatte bir kere bir girin. Buradan hem hepsini topla de. Topladık. Ondan sonra buradan yumurta satışı de. Yani paraya çeviriyorsun bunu. on dokuz tane yumurtlamış bak yumurtam. Aslanım benim. Sarı da yirmi üç tane yumurtlamış. La hepsini sattık. Kaç oldu buradaki paramız? yüz beş nokta kırk beş. sıfır nokta kırk iki gümüş aldık. Ee, gümüş para değerinde bir gümüş para satın almış olduk. Yani yumurtalarımızı satarak. Şurada da günlük bonus diyor. Buraya da gelirseniz burada da e, yüz gümüş sikke veriyor sizlere. Yani günlük bonus bedava veriyor girip çıktığınız için.
Evet. Bu kadar ya. Başka bir şey yok. Buradan kuşları satın alın. Oyun paranızı biriktirdikçe ya yatırım yapmayın ya. Yapmayın. Yatırım yapmayın abicim. Gerek yok. Yapmayın. Girin bir kere paranızı alın. Ek geliri olsun bu size. Lan daha ne olsun ya? Daha ne olsun yani? Şuradan para çekme bölümüne geliyoruz. Bakın burada Payeer var, Kiwi var, Bitcoin var, hesap kartları var, Master Visa, PayPal var. Bitcoin olarak demiştim. Bir daha Bitcoin diyorum. Buralara anında cash çekebilirsiniz. Ama tek şartı beş dolar para yapmanız gerekiyor. Bu da sizlere ortalama söylüyorum. Bakın şimdi gözünüzün önünde ben Payeer'e girdim. Rastgele yani. Girdim, rastgele girdim. Kaç kanka benim param? Şu an bin üç nokta sıfır beş. bin, bin, bin üç nokta sıfır beş. Tam bin üç de ya, kızma. bin üç. Yaklaşık sıfır nokta sıfır dört dolar şu an ben kazandım bile. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Ödemenizi çektiğiniz zaman sizden yüzde bir komisyon alıyor. Yani örnek veriyorum, on dolar mı çektiniz? bir dolarını alıyor. dokuz dolar alacaksınız. Bunu böyle hesaplayın. Ayda bir kere çekin siz de. Ne kadar şey? yüz dolar mı? Ee, bunun işte, e, on dolarını alıyor. on dolarda bir dolar, aynen yüz dolarda, e, on dolarını kesiyor. Payeer'e kesiyor yani, bilginiz olsun. Yani doksan dolar kazanmış olarak hesaplayın yani. yüzde onunu sistem kendine alıyor. Zaten madencilik sitesi olduğu için kendine sizin kastığınız madenden yüzde onunu alıyor. yüz dolarda on dolarını bunlar alıyor. doksan dolarını siz almış oluyorsunuz. on dolarda bir dolarını bunlar alıyor. dokuz dolarını siz almış oluyorsunuz. Yani aslında siz adamlara madencilik işi yapıyorsunuz. Bu adamlar sizin üzerinizden Bitcoin madeni kasıyor. Bunun karşılığında sizlere Bitcoin değerinde, yani isterseniz Payeer'e normal dolar değerinde para ödüyor. Sistem tamamen bu. Yatırım yapmayın. Bak gene söylüyorum, yapmayın. Hiç gerek yok. Böyle şeylere gerek yok. Alın paranızı. Burada günlük ortalama, ilk bir hafta için söylüyorum bunu. Günlük ortalama yedi ila on dolar arası para kazanabilirsiniz. Bu da yani şimdi on dolar biraz bayağı emek vermeniz lazım. Ee, bir kere girip çıktığınız varsayıyorsam, hani kuşları satın aldığınız zaman günlük ortalama yedi, yedi, yedi buçuk, sekiz dolara yakın, e, bir para kazanıyorsunuz. Aa, bu da yedi dolar olsa yedi kere yedi kırk dokuz. Şu an ilk bir hafta günlük elli lira para kazanmış olacaksınız. Peki bir hafta sonra ne olacak?
Hemen söyleyeyim. Birinci haftayı atlattıktan sonra gümüş paranız falan yükseleceği için buradan siz artık sarı, kahverengi, mavi kuşları alacaksınız. Ve artık kazancınız artacak. Nasıl artacak onu da söyleyeyim hemen. Çünkü yeşil kuşun saatlik yüz elli gümüş ürettiğini düşünürsek yüzde beş verimlilikle sarı bin beş yüz, gümüş yedi bin beş yüz, kahverengi, mavi de otuz yedi bin beş yüz üretiyor. Bu gittikçe artıyor. Hatta şurada kral kuş var, onu söylemiyorum bile. O biraz daha bu sitede kayıtlı kalıp hani sürekli girdiğiniz ve oynadığınız zaman olacak bir şey. Ee, yatırım şartı yok dediğim gibi. Günlük işte yedi lira on dolara zor da ilk gün ilk bir hafta için yedi, yedi buçuk, sekiz dolar arası rahat kazanıyorsunuz bunu. Ee, heh. İlk bir hafta yani sekizinci gün dokuzuncu günden sonra ne oluyor? Kuşlarınızı yükselttiğiniz için kazancınız da otomatikman artıyor. Yine sizden yüzde on alıyorlar. Burada e, artık sizin haftalık kazancınız, şey, e, günlük kazancınız on on iki dolara kadar çıkıyor. Bu da günlük yedi lira olsa dolar şu an yaklaşık yetmiş yetmiş beş lira falan bir para yapıyor. on günde hadi yetmiş desen on günde yedi yüz, yedi on, yedi on dört, yirmi bir. iki bin yüz lira sadece siz buradan dolar yedi lira kurda kalırsa kazanacağınız para. Oldu ki dolar yedi buçuk sekize çıktı. O zaman kazanacağınız parayı siz ona göre, kura göre hesaplarsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi verdiğim linkten sadece kayıt olun sisteme. Başka bir şey yapmanızı gerektiren hiçbir şey yok. Kayıt olduktan sonra kuşlarınızı satın alın. Sonra çıkın işinize gücünüze bakın. beş altı saat sonra girin, yumurtalarınızı toplayın, satın. Bu kadar ya, başka bir şey yok. Bir de son olarak anlatacağım bir şey var. Gümüş takas diyor. Buradan da şu gümüş paralarını tekrar ee, dolara çevirebiliyorsunuz. Buradan da kazanabiliyorsunuz ekstra. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.